2026 Isuzu MU-X, güçlü duruşu ve güven veren yapısıyla yollara çıktığı anda fark edilen bir SUV olarak karşımıza çıkıyor. Bu model, Isuzu'nun dayanıklılık mirasını modern tasarım anlayışıyla birleştirerek hem şehir hayatına hem de zorlu arazi koşullarına hitap ediyor. Ön tasarımda yer alan geniş ve kaslı ızgara, araca ciddi ve kararlı bir ifade kazandırıyor. Keskin hatlara sahip LED farlar, gece sürüşlerinde yüksek görüş sunarken aynı zamanda modern bir görünüm sağlıyor. Gündüz farlarıyla desteklenen ön aydınlatma sistemi, MU-X'in premium karakterini daha ilk bakışta ortaya koyuyor. Yan profilde güçlü omuz çizgileri ve kaslı çamurluklar, bu SUV'nin ne kadar sağlam olduğunu net bir şekilde hissettiriyor. Yerden yüksek yapısı sayesinde hem şehirde hem de arazi koşullarında sürücüye ekstra güven sağlıyor. Büyük alaşım jantlar, araca sportif bir hava katarken yol tutuşuna da olumlu katkı sunuyor. Arka tasarımda modern LED stop lambaları ve sade ama güçlü çizgiler dikkat çekiyor. Bagaj kapağındaki Isuzu logosu, markanın sağlamlık konusundaki iddiasını sessiz ama net bir şekilde vurguluyor. 2026 Isuzu MU-X'in iç mekanına adım atıldığında, ferahlık ve fonksiyonellik hemen hissediliyor. Geniş kabin yapısı, hem sürücüye hem de yolculara rahat bir yolculuk sunmak için tasarlanmış. Kaliteli malzemelerle kaplanan iç mekan, uzun yolculuklarda konforu ön planda tutuyor. Ön konsolda yer alan büyük multimedya ekranı, modern teknolojiyle donatılmış bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Dokunmatik ekran üzerinden navigasyon, multimedya ve araç ayarlarına kolayca erişilebiliyor. Direksiyon simidi ergonomik yapısıyla sürüş sırasında kontrolü tamamen sürücünün elinde tutmasını sağlıyor. Dijital gösterge paneli, sürüşle ilgili tüm bilgileri net ve anlaşılır bir şekilde sunuyor. Geniş koltuklar, uzun yolculuklarda bile yorgunluğu minimum seviyede tutacak şekilde tasarlanmış. Arka koltuklarda sunulan geniş diz mesafesi, aile yolculuklarını çok daha keyifli hale getiriyor. 3 sıralı oturma düzeni sayesinde kalabalık aileler için de ideal bir kullanım sunuluyor. Bagaj alanı, günlük kullanımda olduğu kadar uzun yol seyahatlerinde de fazlasıyla yeterli bir hacim sağlıyor. Arka koltuklar yatırıldığında elde edilen geniş alan, büyük eşyaların taşınmasını oldukça kolaylaştırıyor. Bu özellik, MU-X'i hem aileler hem de macera tutkunları için cazip bir seçenek haline getiriyor. İç mekanda yer alan saklama alanları, küçük eşyaların düzenli bir şekilde taşınmasına imkan tanıyor. Motor tarafında ise 2026 Isuzu MU-X, güçlü ve güvenilir bir performans sunmak üzere geliştirilmiş. Dayanıklı dizel motor seçeneği, hem yüksek tork hem de verimli yakıt tüketimi sunuyor.
Bu motor, özellikle arazi koşullarında ve ağır yük taşıma durumlarında üstün bir performans sergiliyor. Otomatik şanzıman, vites geçişlerini yumuşak ve akıcı bir şekilde gerçekleştiriyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi, zorlu yol şartlarında maksimum tutunma ve kontrol sağlıyor. Arazi sürüş modları sayesinde sürücü, yol koşullarına göre aracı kolayca ayarlayabiliyor. Çamurlu, kaygan veya engebeli zeminlerde bile MU-X, sürücüsüne güven vermeye devam ediyor. Gelişmiş süspansiyon sistemi, hem asfalt yollarda konforlu bir sürüş hem de arazide dengeli bir yapı sunuyor. Yüksek yerden yükseklik, taşlı ve bozuk zeminlerde aracın altının zarar görmesini önlüyor. Güvenlik konusunda 2026 Isuzu MU-X oldukça iddialı bir donanım listesiyle geliyor. Gelişmiş sürücü destek sistemleri, yolculukları daha güvenli hale getiriyor. Şerit takip sistemi, uzun yolculuklarda sürücünün dikkatini korumasına yardımcı oluyor. Çarpışma önleme sistemi, olası tehlikeleri önceden algılayarak sürücüyü uyarıyor. Adaptif hız sabitleyici, trafikte daha rahat ve stressiz bir sürüş deneyimi sunuyor. Çoklu hava yastığı sistemi, hem ön hem de arka yolcular için üst düzey koruma sağlıyor. Geri görüş kamerası ve park sensörleri, dar alanlarda manevra yapmayı kolaylaştırıyor. Güçlendirilmiş şasi yapısı, olası darbelerde yolcuların güvenliğini en üst seviyede tutmayı hedefliyor. 2026 Isuzu MU-X, sadece bir SUV değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı aracı olarak öne çıkıyor. Şehir içinde şık ve güçlü görünümüyle dikkat çekerken, doğa yolculuklarında gerçek bir macera arkadaşı oluyor. Uzun yolculuklarda sunduğu konfor, sürücü ve yolcular için keyifli anlar yaratıyor. Dayanıklılığı ve güvenilirliğiyle Isuzu'nun yıllara dayanan tecrübesini yansıtan bu model, beklentilerin ötesine geçiyor. Modern tasarımı, güçlü motoru ve zengin donanım seçenekleriyle 2026 Isuzu MU-X, SUV segmentinde sağlam bir yer edinmeye hazırlanıyor. Hem aileler hem de macera severler için dengeli bir çözüm sunan bu araç, her yolculuğu özel kılmayı amaçlıyor. Isuzu MU-X, güven, güç ve konforu tek bir gövdede birleştirerek sürücüsüne her koşulda eşlik ediyor.